Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Çok değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Şaban Kaya kanalına hoş geldiniz. Sizi sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün Balıkesir Susurluk'a bağlı Reşadiye Mahallesi'nde iki dönüm güzel bir tarlanın tanıtımı için Susurluk'a geldik. Tarlamız yola cepheli, kadastrol yoluna cepheli, dereye dayalı. Bakın, güzel bir dere. Tarlamız bu, bu kısım, burası. Araçla geldik, arabayı park ettik. Size önce şu dereyi, akan dereyi, şu bol suyu göstereyim dedim. Bu su böyle çok güzel bir şekilde akıyor. Güzel bir doğa, güzel bir resmi yol. Evet. Tarlamız burası. Dümdüz bir tarla. Tarlamızın yeri, bakın, dümdüz bir araziye sahip. Toprağı kumsal, böyle sarı toprak. Yani ceviz türü, meyve türü şeyleri çok güzel olur burada. Zaten su da var. Tabii bu su yazın ne derecede akar, ne kadar olur onu bilemem. Yaz durumunu bilmiyorum. Ya azalır bu su ya da kesilebilir çok yağmur yağmazsa, onu bir şey diyemiyorum efendim. Ama şu an su bol burada. Evet. Burada bir nergis çiçeği gördüm. Nergis çiçeği, seni koparabilir miyim? Müsaade ediyor musun? Hadi bismillah. Ne çiçeği bu?
Su nergizi.
Su.
Evet.
Evet, demek ki zaten derenin kenarında olduğu için su nergisleri burada bol oluyor. Tabi bahar da geldi artık. Havalar da güzelleşti.